Şimdi bakın depoya bakıyoruz. İçinde ne var tabi bilmiyoruz ama içimizden bir ses bunda para var diyor. Yani iyi şeyler çıkacak gibi hissediyoruz. İşte biz de bu oyunda ya böyle zengin olacağız ya da batacağız. Hangisinin olacağını da hadi o zaman başlayarak öğrenelim arkadaşlar. Şimdi biz tabi iyi bir oyuncu olduğumuz için bence medium ile başlayabiliriz. Karakter olarak da ben bu karakteri çok beğendim. Bununla başlayalım. Tutorial'a gerek yok ya. Bura bizim yatağımız. Bu belli bence. Burada başka hiçbir şey de yok gibi. Çıkalım artık. Oha ama bu arada kaç tane ikon var burada ya? Hepsini niye gösteriyor bu oyun? Neyse arkadaşlar ben oyunu anlamadım yani. Hiç beraber öğreneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir map'e tıklayalım. Bence ilk olarak nereye gitmemiz gerektiği belli zaten. Konteyner nerede? Ben onu bulmak istiyorum. He tamam, yolumuzun tam üstünde. Evet şöyle ama ben beklemeyi pek sevmem. Şuradan bir geçeyim. Tamam burası işte. Bayağı güzel bir şekilde durduk diyecektim. Çarpmasak cidden güzel durmuştuk. Nasıl alıyoruz peki? Şu an dokunamıyorum ama adama. Sanırım burası şu an açık değil. Konteyner satıcı diyor ama bak alıcı demiyor ki yani. Almıyorsun belki hani. <laughs> Neyse şurada önümüzde bir market var. Bari bir gidip ona da bakalım ne olduğunu orada. Bir de işler diye bir yer var arkadaşlar. Hemen önümüzde, ona da bakalım. Belki de orada farklı bir iş vardır. Burası tam olarak. Buradan mı işler? Benzin tankeri 750 dolar 10 dakika. Tamam. Günde bir tane yapabiliyormuşuz bundan arkadaşlar bu arada da hani arabamın üstüne de çıkmasaydınız keşke yani. Ya bak bug'a girdi ya. <laughs> Resetliyormuşuz. Resetle. Ne oldu? Nereye geldik ya? Çık buradan bir. Burası neresi ya? Burası araba satıcısı. Birazdan önümüze polis de gelecek. Bir polisi de görelim artık yani. Aa gidiyor. O polisin nasıl bir etkisi var acaba oyuna? Şu an çok merak ettim ama şimdi tam sakince buradan dönüyorum. Baktığınızda çok iyi para kazandırıyor bu arada. Hani toplam 1500 dolar var bizde zaten. Bu görev tek başına 750 dolar veriyor. Bayağı iyi. Ondan dolayı bu görevi kesinlikle yapmamız lazım. Bir de sadece günde bir tane yapabiliyoruz bunlardan. Ondan dolayı başarısız olmamamız lazım. Bir de artık ondan dolayı dememem lazım. Çok fazla diyorum. Çabuk dön şöyle, dön dön. Hadi kurtuluruz oradan. Şu an bayağı da gerçekçi oynuyoruz ha böyle. Yani normalde de böyle şeyler oluyordur illaki. Yani petrol tankerlerinin başına böyle şeyler geliyordur diye düşünüyorum ben. Tam şu an park ettik sayıyorum. Buradan dönüp mobilya satıcısına doğru gidelim. Hemen onun yanında şey de var. Hırsızlık yeri de var. Oraya da uğrarız, bakarız nasıl hırsızlık yapılıyor diye. Şuraya da bir bakalım ya. Burada ne oluyor tam olarak acaba? Burada kutular var. He, bunları alıp herhalde burada rastgele şeyler var bu kutuların içinde. İyi şeyler çıkarsa iyi para kazanırız. O zaman şöyle deneme amaçlı bir 135 dolarlık alalım. iki tane hatta. Bunu sağ elimle tutayım. Pardon. Bunu sol elimle tutayım. Bunu da sağ elimle. İki tane elimizi de kullanabilmemiz çok güzel bir detay olmuş bence. Çünkü genelde oyunlar sanki tek elimiz varmış gibi davranır bize. Bu oyun böyle yapmadığı için bu oyunu cidden şu an bayağı bir beğendim mesela. Şu an favori oyunum falan oldu bu oyun. Bu arada arkadaşlar eğer bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız, yani bu oyunu, bu videoyu beğendiyseniz yani videoyu like atıp <laughs> abone olursanız çok iyi olurdu yani.
Öyle diyeyim. Mobilya satıyorlar dümdüz yani. Bunları almaya gerek yok. Burası ev alırsak diye herhalde. Çünkü haritada bazı evler var. Bir tanesi en sağ üstte gözüküyor. Orası herhalde alınabilir bir ev. Oraya alırsak işte buradan oraya eşya da alabiliyoruz. O zaman şimdi birazcık da bir hırsızlık kısmına bakalım oyunun. Nasıl bir şeyler varmış o kısımda. Bu görevi sadece geceyken yapabilirsin. Bir de kilit açma becerisi gerektirirmiş. Yani bizde o beceri yok galiba. P ile buraya bakabiliyoruz. Şu an o beceriyi açabiliyor muyum? Açamıyorum. O zaman şimdilik bunu rafa kaldırıyoruz. Arkada da bir yer var. Oraya da bir bakalım. Şu an bu bölüm birazcık daha map'i keşfetme üzerine, yani oyunu anlamak üzerine oldu. Eğer ikinci bölüm olursa da herhalde işlere yavaştan başlamış oluruz diye düşünüyorum. Burada da depolar var. Burada da doktor, mühendis, asker, polis falan diyor. Ne alaka yani? Yani herhalde polislikle mi alakalı bir şeyler çıkabilir yani eğitimleri daha mı yüksek? Onun için koymuşlar herhalde. Ama yani fiyatlar çok yüksek. Şu an bizim bütçemize uygun değil. Buradan gidelim ondan dolayı. Bizim dükkan nerede? Bir tane bir de bizim bir alan olması lazım. O burada bayağı bir insan var. Sonunda insanların olduğu bir yere geldik ya. Şu an galiba biz açık alanda satış yapıyoruz. Daha sonra daha büyük bir yere geçeceğiz. Şu an ne oluyor? He, açtım kutuyu yanlışlıkla. Tamam, umarım güzel şeyler çıkmıştır. Bunları satacağız. Bunu buraya koyuyorum. Fiyatlandırmasını da yapacağız birazdan. Şimdi bunu açmamız gerek yani. Bunu nasıl açacağız? Deminkini nasıl açtığımı bilmiyorum. Ondan dolayı nasıl açacağımı bilmiyorum bunu da. Bari biraz fiyat ayarlayalım biz de. 8-10 dolar diyor. O zaman 10 dolar olsun bu. Ama 10 dolar biraz az gibi. Bu da 15-13 dolar. Bu da az birazcık sanki ya. 135 dolar ödedik yani bunların üçü için. Bu ise 5 dolar. Yani neymiş? Bunlar çok da gelir yaptırmıyormuş. Daha oradan oyuncak almayalım kesinlikle. Yani şöyle kutu halinde satmak daha iyi fiyat yapıyor. Kesinlikle açmamak lazım. Bunu diyecektim, yanlışlıkla açtım. Evet. <laughs> 35 dolar. Bu ne? 5 dolar. Fiyatlar çok iyi. Cidden çok iyi yani. Bayağı iyi zarar ettik. Güzel oldu. Tamam, şimdi açılabiliyorsak açılalım. Çok geç olduğu için müşteri gelmeyecekmiş. Geri kapattım. Sen kimsin şimdi? Çalışan. Çalışanmış bu da arkadaşlar. Merhaba diyebiliyoruz. Hiçbir etkisi yok ama onun. Daha sonra görüşürüz diyebiliyoruz. Bir de tamir ettirebiliyoruz bir şeyleri ama onları tamir ettirmeye gerek yok. Çünkü onlar zaten kutusundan çıktı. Şu polisin bir önünü keseyim. Bakalım ne olacak. Yine yok mu olacak? Evet, ne oldu polis? Senin önünü kestim. Evet. Arabanın üstüne de çıkarım. Ne oldu polis? Hadi geri bas bakalım. Hadi. Ama yani ben tüm yolu gitmek istemiyorum. Şuradan atlayabiliyorsak atlayalım. Evet, atladık, tamam. O zaman artık uyuyabiliriz. O zaman hadi yine bir şu konteyner yerine bir gidelim. Bakalım orada bir şey değişmiş mi?
Tamam, şimdi sakinleşelim lütfen. Sakin, sakin araba, sakin ol, sakin ol dedim ben sana ama yani. Sakin, tamam, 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 yapma öyle. <laughs> Yapma ama öyle, öyle olmaz. Tamam. Biz bunu burada bırakalım en iyisi. Burada bir dursun. Geri kalan mesafeyi yürüyelim. Zaten çok bir mesafe kalmadı. Ben yani konuşana kadar bitti. Evet, buradan yapıyormuşuz. Yo, buradan yapmıyoruz. Senle mi konuşacağım veya ben? Merhaba. Ben seninle de konuşmuyorum. Ben o zaman ne oldu az önce ya? Bir daha bir izleyeyim ben o zaman arkadaşlar. Ben anlamamışım çünkü hani izlediğimi de anlamıyorum. Sonunda alacağız ya. Sonunda başarılı olacağız. <laughs> Evet, geldik şimdi. Merhabalar. Buradan alıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çok çok daha ucuz. Bence çok da ucuz bir şey almayalım ama yani paramızın alabileceği en pahalı şeyi alalım. Zaten hepsine yetiyor paramız. O zaman bunu aldım arkadaşlar. Tamam, bunu alalım. Fiyatı belli değil zaten hiçbir şeyin. Yani fiyatları nasıl öğreneceğim o zaman? Öyle bir sıkıntı var ama neyse yani. Herhalde bir şekilde öğreniriz. Şöyle bir de düzgünce koyalım bence. Öyle rastgele atmayalım. Burada eksik parçalı bir şey var. Bir de çalışan bir şey var. Yani çalışan bir şey olması çok iyi. Bu da kırıkmış. Bunu da parçaladık mı? Tamam, tüm malzemeleri topladık. 1200 dolar ödemiştik. Bakalım ne kadar kazanacağız buradan. Dur burada. Bunların fiyatını nasıl öğreneceğiz şimdi mesela? İlk olarak ben bunu çok merak ediyorum. Deneme yanılma yoluyla mı satacağız bunu? Bir buraya da bir bakalım. Belki bir şeyler vardır. Banka var. Kredi almaya gerek yok. Çık buradan. Mail var. Hiçbir şey yok mailde de. Bu da kapalı. Bu da kapalı. Çok az şey açık. Burada da sadece oyuncak falan var yani. Hiçbir şey yok yani. Şu an ilk fiyatı bunun 300 dolar. 300'e satıyorum. Beğenmezseler düşürürüz fiyatı. Çok önemli değil. Artık bunu da açalım bu arada. Müşteri gelmiş galiba. Merhabalar. Bu ürünü beğendim cidden. Benim bütçem ama limitli. Birazcık daha düşürebilir misin fiyatını? Hani bak, fiyatı zaten 5 dolar. Sen diyorsun ki 2 dolar olur mu? Olur mu sence? Olmaz. 4 dolar ver. Ya 4 dolar tam olsun, hadi 3. Ya 3 dolara sattık bu arada, inanılmaz ya. <laughs> Tamam, bu da 27 diyor. Birazcık daha iyi bir rakam söylüyor. 34 nasıldır? 33. 30 nasıl peki? 30 da olur. Almadın mı? Tamam alma. Sen kaybedersin. Mesela bak ha işte. Şimdi 32'lik teklif geldi. Demin iyi ki satmamışız. 34 olur mu? Oldu. Mükemmel. Bunun fiyatı da bir 50 dolar yapalım arkadaşlar bunu. Ya tamam, al senin olsun 3 dolara ya. 30 dolara hemen alıyorsun. Al o zaman yani, ne diyeyim. Bir de şunun fiyatını düşüreceğim çünkü satılmıyor. Bayağı da düşürdüm ama. <laughs> Tam 8 olsun. Ya hadi 7 olsun. 6 veriyorsun da 7 veremiyor musun yani? Direktmen mi alıyorsun? Şimdi bir o zaman kararsız kaldım ya. Acaba fiyat mı yükseltsek? Bence öyle yapalım. Direktmen ama bak 300'e gelmiyorlar. 299'a nasıl geldiler? İşte arkadaşlar bunlar strateji. Artık fiyat ondan dolayı 349 dolar. Bunun fiyatı 8 veya 7. 7'nin aşağısına da asla inmem.
Hemen buna da bir gidelim bakalım. Ne istiyorsunuz? 297 mi diyorsun? 332. Kabul etti, güzel. Hasarlı ürünleri satamazsın diyor. Onları tamir ettir diyor. Tamam, alayım bunu hemen bir tamire götürelim. Tamir et bunu. Başka üründe kalmadı ha. Hepsini sattık. Tamam, şimdi alalım bunu. Hemen koy buraya. Hala yani tamir edilmiş gibi gözükmüyor pek ama olsun. 34 dolara satıyoruz. Başka ne kaldı? Burada birkaç ürün daha var şöyle. Aha, yüzük var burada bak, bu çok iyi fiyat yapabilir. Şu an bir yoklama amaçlı bunu 400 dolara koyacağım. Evet, direktmen kabul ediyor. O zaman gönderiyorum ve fiyatını 600 dolara çıkartıyorum. Ya da dur, 549 olsun da daha rahat satalım. Ben buna bir 56 dolar derim. Tek bu kaldı. Bence bu iyi para edebilir. Bunu da böyle bence bir 22 dolara koyacağım. Tam olarak 22 dolara, evet. Kapanma saati geldi. Artık yani eve dönebiliriz. Bu video bu kadar yeter arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve oyunu da beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmanız da bayağı iyi olurdu yani. Onu da söyleyeyim yine. Bir daha tekrar etmiş olayım. Ve evimizin kapısını açalım. Tabii geri de kapatalım ve artık uyuyalım.